Değerli izleyiciler merhaba, Gamze Sofuoğlu ile Vizyon'a hoş geldiniz. Bugünkü konuğum meridyen terapi uygulayıcısı Hatice Saliha. Hoş geldiniz Hatice Hanım.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Ee, çok iyiyim.
Ee, sizi biraz tanımak isteriz.
İsmim Hatice Saliha, bin dokuz yüz seksen beş doğumluyum, kırk yaşındayım, üç tane çocuğum var. Ee, uzman meridyen terapi uygulayıcısıyım. Bu şekil.
Çocuklarınızdan birinin adı Gamze sanırım. Doğru mu?
Azra Betül.
Değil mi? Ben sanki mail adresinde bir Gamze gördüm. Aa dedim hemen adlar.
Ee, asistanımın mail adresi. Evet.
Harika. Peki Hatice Hanım, meridyen terapi nedir? Önce izleyicilerimizin bunu bilmesini isterim.
Meridyen terapi nedir? Bedenimizde bulunan on dört tane meridyen hattı vardır. Meridyen terapi bir masaj yöntemidir. Gümüş eldivenlerle yapılan bir me-, masaj yöntemidir. Beden üzerinde gümüş eldivenlerle dokunarak bedenin kendi kendini iyileştirme mekanizmasını etki, etki, etkileşime geçiyor.
Etkileşime geçiriyor.
Ee, yani bedendeki sinir uçlarını uyarıyor. Bedenin içinde doktor var. O doktorun aktif olmasını sağlıyor.
Çok güzel anlattınız. Peki Hatice Hanım, bu işe nasıl başladınız? Sizi ne çekti bu sektöre?
Ee, öncelikle eşimin, e, ciddi sırt ağrıları, boyun ağrıları, bel ağrıları vardı. Ee, birçok tedaviler denedik. Ha, güzel sonuçlar da aldık. Sonra ben bunu bir eğitimde duymuştum, meridyen terapi. Eşim de deneyebilir mi? Sırtında skolyoz başlangıcı da vardı. Eşime bu işlemi, e, yaptırdık. Çok da güzel sonuçlar aldık. Sonra ben bu cihazı satın almak istedim. Bu cihazı alıp kendi eşimde, akrabalarımda, yakınlarımda, işte çocuğumda ve danışanımda uygul-, deneyimledik ve çok güzel sonuçlar aldık.
Deneyimlediniz. Evet.
Bunu çok sevdim. Aslında bedenin kendini tamir etme mekanizmasını, e, dışarıda bir etkenin uyarması, dokunması ve bedenin buna çok güzel dönüşlerle cevap vermesi, e, çok hoşuma gitti ve uzmanlık alanımı bu anlamda buna yönelttim.
Peki talep ne yönde?
E, talep insanlar bir kere bilmiyor. Hani meridyen terapi bilinen bir şey değil.
Evet.
E, ama biz bunu, e, tanıtım yaparak işte insanların denemesini sağladık. E, yani talep çok güzel. Bulunduğum ortamda
Peki uygulamayı yaptığımız an etki hissedebiliyor muyuz? Yoksa bunun için birkaç seans mı gerekiyor?
e, yani zaten deneme seansları yaptığımızda, e, kişiler mesela, e, çok beğeniyorlar ve bütün hücrelerinin, bütün, e, kas dokusu, bağ dokusu, lenf dokunu ve sinir uçlarını uyardığını tepeden, e, ve ayak tırnağına kadar bunu hissediyorlar. Ve, e, masajdan kalktığında hani hiç, e, ağrılarının olduğu yerleri hissediyorlar. Kas ağrılarının, kramplarının olduğu yerleri hissediyorlar. Daha önce yani bunu deneyimlememiş olanlar, e, çok beğendiklerini söylüyorlar ve en az on iki seans uygulama yapıyoruz.
En, en az on iki seans uygulama yapıyoruz ve kişinin hastalık durumuna göre de bu seanslar uzayabiliyor veya kısalabiliyor. Çok da güzel sonuçlar alıyoruz.
Peki bir seansla diğer seansın arasında geçmesi gereken süre nedir?
İlk başta mesela kişinin meridyen terapiye uygun olması için prosedürlerimiz var. O prosedürlere uygunsa deneme seansı yapıyoruz. Kişi zaten orada ona ihtiyacı olup olmadığını o an karar veriyor. İlk beş seansı peş peşe alması gerekiyor. Daha sonrası günlerde iki gün dinlenme süresi veriyoruz ve on iki seansı tamamlıyoruz. Kişinin ağrıları devam ediyorsa seansa devam etmesi gerekiyor. Zaten on iki seansa kadar çoğu sonucu biz almış, almış oluyoruz ve bunları benim sayfamda da paylaşıyorum röportaj şeklinde.
Evet, mutlaka takip edeceğim. Siz de izleyicilerimiz gerçekten eğer ilginizi çekiyorsa mutlaka takibe alın ve yakınlarınızla bunu paylaşın. Çünkü anladığım kadarıyla gerçekten güzel bir sistem, beni etkiledi.
Evet.
Peki bir şey daha sormak isterim. Anksiyetesi olanlar, panik atağı olanlar, biliyorsunuz bu yönde hastalıklar yaşayanların kas ağrıları çok yoğun olur. Bu konudaki desteği nedir?
Yani bazı hastalıklarda biz bunları yapmıyoruz. Yani meridyen terapinin belli bir kural kaideleri var. Bazı durumlarda hani anksiyetesi ve panik atağı yüksek bir durumdayken ve bu durumlarda yapmıyoruz.
Hmm.
Çünkü nelerle karşılaşacağımızı bilmiyoruz. Bu anlamda biz doktor değiliz. E, ve uzman e, doktorların ve fizyoterapistlerin e, bunu kullanmasını tavsiye ediyoruz. Çünkü bu anlamda ben masör olduğum için sadece masaj, masaj kısmında e, yardımcı olabileceğim noktalarda yardım ediyoruz. Belli bir sözleşme imzalatıyoruz. Belli bir hastalıkla yap- yapacağımız prosedürler var. E, belli bir hastalıklarda uygulayacağımız durumlar var. Mesela beyin pili, kalp pili, ondan sonra omur, şey platin olmaması gerekiyor. Ve ciddi şizofreni hastalıklarının olmaması gerekiyor. Kanser, lösemi gibi durumlarda yapmıyoruz. Zaten diğer iyileştirme protokolleri de böyledir. Hani belli bir kural kaideleri var.
Evet.
Herkesin deneyimlemesini istiyorum.
Peki bize verdiğiniz diğer hizmetlerden bahseder misiniz?
Ben masör olduğum için mesela yüz masajı, kafa masajı, bukkal masajı ve işte refleksoloji, sırt masajı, ateşli kupa, kuru kupa bu tarz işlemler yapıyoruz. Yoğunlukla meridyen terapi. Zaten çok sevildi. Bulunduğum ortamda çok beğenildi. Çok da bilinen bir şey değil. Biz böyle kampanyalar, tanıtımlar yaparak kişilerin bu meridyen terapiden faydalanmasını sağlıyoruz.
Harika, ben de beğendim. <laughs> Peki sizi meslektaşlarınızdan ayıran en güçlü özelliğiniz nedir?
E, Meridyen terapi öncelikle bir insanın e, işini severek yapması gerekiyor. Yani sevmediğiniz bir işi yaptığınızda zaten o size hani iş değil bir zulüm gibi gelir. Ben işimi severek yapıyorum ve insanlarla güzel bağ kurduğumu düşünüyorum. Onların duygularını anlamaya yönelik neden hasta olduğu, hastalıkların altına yatan sebepler nedir? Bununla alakalı e, kendi yaşadıklarımızdan da e, Kendi yaşadıklarımızdan da bir şeyler katarak onları anlamaya çalışıyoruz.
Örnekler, evet.
Yani orada bir arkadaş oluyoruz, dost oluyoruz. Hastalıkların altında yatan sebepleri, duygusal durumları konuşarak, bunları dokunarak, masajda da dokunarak aslında kişinin kendisini öz şefkat, öz şefkat duyarak kendi kendini iyileştirme. Aslında kişi kendi iyileşiyor. Bizim yapmış olduğumuz hiçbir işlem yok.
Evet.
Sadece bedenin içinde bulunan bir doktor var. O doktora dokunduğu zaman beden kendi kendine tamir ediyor. Biz kişiyi telkinlerde buluyoruz.
Evet.
buluyoruz. Ee, bu şekil.
Çok güzel. Peki sizce kimler bu mesleği yapmalı?
Öncelikle kimler bu mesleği yapmalı? Yani bu mesleğe ilgi duyan, seven, insana değer veren. E, çünkü burada şey var, insanlar çok güzel iyileşmeler, dönüşler alınca bu seni çok mutlu ediyor. Bundan beslenen kişiler bunu yapmalı. İnsanlığa faydalı olacak kişiler, insanı seven, kendini seven, başkalarına yardımcı olmak isteyen kişiler bunu yapabilir. E, bununla alakalı e, cihazın e, yetkili e, izinlerini, belgelerini ve bununla alakalı eğitimlerini aldıktan sonra, belge, masaj belgesi aldıktan sonra herkes bunu yapabilir. Evinde alıp uygulayabilir yakınlarına. Hiçbir yan etkisi yok.
Evet. Sizi ağırlamaktan çok mutluluk duyduk. Ben de hiç bilmediğim bir şeyle tanıştım ve bir ilgim uyandı. İzleyiciler de bunu duymaktan mutluluk duyacaktır. Son olarak izleyicilerimize neler paylaşmak istersiniz?
Neler paylaşmak isterim? Ben izleyicinin öncelikle kendini sevmesini, kendine değer vermesini, insan kendini sevdiği, değer verdiği zaman çevresindeki her şeye de sevip değer verebilir. Bu anlamda kendine öz şefkat duymalı ve insanlığa faydalı bir şeyler yapması gerekiyor. Ev hanımlarında bu tarz meslekler edinip çevresindeki insanlara faydalı olmasını temenni ediyorum. Bu anlamda eşim beni her anlamda destekledi. Eşime de bu arada teşekkür etmek istiyorum. Yayın daveti için de sizlere de teşekkür ediyorum.
Rica ederiz. Çok memnun olduk. Nice güzel kariyerlere diliyorum.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Değerli izleyiciler, bugünkü konuğum meridyen terapi uygulayıcısı Hatice Saliha'ydı. Kendisine verdiği bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. İyi günler dilerim.